Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün günlerden yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi bir. Fidelerimizi diktiğimiz Şubat, Ocak ayında dikmiştik. Artı bundan bir buçuk ay öncesi, yani Nisan ortalarında falan diktiğimiz fidelerimiz vardı. Bu Nisan ortasında diktiğimiz, yani kırk beş gün öncesi diktiğimiz fidelerden ilk meyvemiz geldi. Bakın görüyorsunuz. Bu fidenin dikilişi daha kırk beş gün oldu. Daha fide gözlerinden filiz vermeden meyve verdi. İnşallah hayırlısıyla diğer fidelerden de buna benzer olaylar bekliyoruz zaten. Genelde oluyor buna benzer şeyler. Hayırlısı diyelim inşallah.